Değerli vatandaşlar, yirmi bir yıllık iktidarları döneminde AK Parti'nin yapmış olduğu usulsüz işlerin birçoğuna şahit olmuş bulunuyoruz. Son olarak da Irak, Kuzey Irak bölgesindeki petrolün Bağdat yönetiminin bilgisi dışında yapılan anlaşmalarla Türkiye'ye taşınması hakkında yaşamış bulunuyoruz ve Tahkim Mahkemesi'nin bir nokta dört milyar dolar cezasıyla karşı karşıya kalan bir Türkiye söz konusu. Türkiye bunu hak etmiyor. Birileri para kazanıyor, milletimiz o kazançların bedelini ödüyor. Biz Doğru Parti olarak bunun, bu bedelin buna sebep olan POWERTRANS başta olmak üzere firmalardan tahsilini talep ediyoruz. Ayrıca e, muhalefet ne yapıyor diye düşünmekten de imtina ediyorum. Çünkü dün bu konuda İYİ Parti'nin vermiş olduğu önerge mecliste AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedilmiştir. Değerli vatandaşlar, soruyorlar bize, yani siz neden Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsunuz diye. İşte biz tüm bu yolsuzlukların üstü örtülmesin, vatandaşın hak ve hukukunun korunması noktasında bölen olmamak adına Sayın Kılıçdaroğlu'na destek veriyoruz. Hepinize selam ve saygılarımı iletiyorum.